Şanlıurfa'da buğday pazarında makarnalık buğday yedi bin yedi yüz T L'ye ve sekiz bin üç yüz T L'ye satılırken ekmeklik buğday ise altı bin beş yüz T L'ye ve yedi bin beş yüz T L'ye satılıyor.
Önemli tarım merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da buğday hasadı tamamlandı.
Buğday fiyatları inişli çıkışlı, sert makarnalık durum bu, bu e, buğdayları şu anda en iyisi sekiz bin iki yüz lira.
Mazottur, gübredir, işte enflasyondur. Hepsi geldi ama çiftçinin ürünü hala eski. Fiyatıyla aynı.
Sanayici iç piyasaya yönelmiyor. Bir de iç piyasadaki fiyatlar şu anda dünya piyasasının üstünde.
Hasadın bitmesiyle buğday fiyatlarının yükselmesi beklenirken fiyatlarda durgunluk yaşanması çiftçilerde şaşkınlık yarattı.
Merhaba abi.
Merhabalar efendim.
Abi buğday fiyatları ne durumda?
Valla şu an buğday fiyatları inişli çıkışlı, sert makarnalık durum bu, bu e, buğdayları şu anda en iyisi sekiz bin iki yüz lira. E, en düşük kalitesi de yedi bin beş yüz altı yüz lira. Bu şekilde gidiyor. Geçen yıla nazaran daha düşük fiyatlara gidiyor bu yıl. Abi yıl e, belki farkındasınız, bu pahalılık, mazot, ondan sonra her şey akaryakıtın, enerjinin pahalılığı feci bir şekilde esnafı ve çiftçiyi ağır bir şekilde etkiledi.
Geçen yıl oranla fiyatların bu denli düşük olması hem çiftçileri hem de tüccarları zorluyor.
Buğday fiyatları şu anda geçen seneki buğday fiyatlarının altında seyrediyor. Ee, ürün şu anda ürün çoğu T M O'ya gidiyor. Ee, ama e, şöyle bir sıkıntı var. Ee, T M O'nun randevu sistemi biraz sıkıntılı şu anda. Çiftçi tamamen T M O'ya yönelemiyor. Ee, bir de sanayici şu anda isteksiz. Buğday fiyatlarında isteksiz. Yani alımda isteksiz daha doğrusu. Sanayicinin girmemesiyle beraber buğday fiyatları çok düşük seyrediyor. Ee, çiftçi biraz zor durumda bu konuda. Bizler de biraz mağduruz. Çünkü burada şöyle bir olay gerçekleşiyor. Ee, şu anda e, Türkiye'deki en büyük tüccar şu anda T M O'nun kendisi oldu. Yani e, bütün mal şu anda devlete akıyor. Yarın öbür gün devlet satacak. Bu durumda hem aracı kurumlar hem bu işle uğraşan sektör e, sıkıntılı bir durumda şu anda.
Şanlıurfa buğday pazarında makarnalık buğday yedi bin yedi yüz ila sekiz bin üç yüz arasında alıcı bulurken, ekmeklik buğday ise altı bin beş yüz ila yedi bin beş yüz T L arasında alıcı buluyor.
Bir yıldır her şeyin üstüne çok zam geldi. Bir sürü e, sıkıntılar oldu. Mazottur, gübredir, işte enflasyondur. Hepsi geldi ama çiftçinin ürünü hala eski. Fiyatıyla aynı.
Toprak Mahsulleri Ofisi geçen senenin fiyatıyla hiç fiyat açıklamasaydı piyasa bu kadar berbat olmayacaktı belki. Yani akışına bıraksaydı eski fiyattan devam ederdi, bir şekilde e, yüksek giderdi. Ama Toprak Mahsulleri Ofisi fiyatı yükseltince fabrikatör dedi ki ben bu fiyatları alamıyorum. Bir de elimde mal var, niye alayım dedi.
Arpa geçen yıl yedi bin bazında gidiyordu. Şu anda arpa beş bin sekiz yüz ile altı bin elli arasında. O da bugünlerde biraz toparlanma oldu. Yani beş buçuğa kadar çiftçilerimiz arpasını sattı. beş bin üç yüze kadar arpasını sattı. Ha, çiftçi çok mağdur. Aşırı bir şekilde. Ha, bugün köyden Urfa'ya bir gelişi beş yüz milyon sadece yakıt tüketiyor çiftçi. Yani herhangi bir insan köyden Urfa'ya gelişi beş yüz milyon yakıtı gidiyor. Yani bu insanlara çok feci şekilde zora aldı. Harran Ovası'nın ekmeklik buğdayı.